Evet, herkese merhaba. Tekrardan ben Ferdi Özgür, Selectum Invest'in kurucusuyum. Bir önceki videomda emlak sektörünün zorluklarından bahsetmiştim. Belki motivasyon düşürücü olabilir ama bunları anlatmak zorundaydım. Çünkü bu yola çıkmak isteyen insanlar bunları bilmek zorundalar. Bugünkü videomuzda ise bu işin güzelliklerinden ve avantajlarından bahsedeceğiz. Emlak sektöründe kazancınızı kendiniz belirliyorsunuz. Yani ne kadar çok çalışırsanız aslında o kadar çok para kazanıyorsunuz. Belki bir gün yaptığınız bir satışla bir yıllık maaşınızı bir kere de çıkarmış olacaksınız. Ve o zaman gerçekten anlayacaksınız ki evet, bu meslek gerçekten çok keyifliymiş. Bu tamamen sizin motivasyonunuza kalmış olan bir şey. Siz ne kadar motivasyonunuzu yüksek tutar, bu işe odaklanırsanız doğru şekilde emin olun kazancınız da ona göre hem artacak hem de hayatınız daha güzel bir konfor alanına sahip olacak. Emlak sektörü insanın hayatına zenginlik katan bir meslektir diyebilirim. Farklı kültürlerden, farklı hikayeleri olan insanlar tanıyorsunuz, farklı milletlerden insanlar tanıyorsunuz ve onlardan bir şeyler öğrenmek, onlarla bir şey paylaşmak, onlarla bağ kurmak hem kendinizi geliştirmenizi sağlıyor. Elbette bu da tabii ki kazancınıza yansıyor. Dolayısıyla o insanlarla bağ kurabilmek gerçekten çok kıymetli ve değerli diyebilirim. Emlak sektörü sürekli gelişme ve öğrenme sağlar. Her gün yeni bir şey öğrenirsiniz bu sektörde. İkna kabiliyetiniz, pazarlama yeteneğiniz, iletişiminizi güçlendirirsiniz. Dolayısıyla bunlar gerçekten çok kıymetli şeyler. Hem hayat tecrübesiyle alakalı hem de geleceğimizle alakalı çok çok önemli şeyler. Dolayısıyla bazen bizi zorluklar geri çekiyor olabilir ama elbette başarılarımız da motive ediyor. Aslında bu işin maddi kazancından ziyade manevi değeri de çok büyük diyebilirim. Dolayısıyla siz kendinizi ne kadar çok geliştirirseniz bu meslekte bir sonraki aşamada emin olun kendinizin daha iyi bir versiyonuna kavuşacaksınız diyebilirim. Toplumda saygınlık kazanmak emlak sektörünün en önemli güzelliklerinden birisidir aslında. İnsanlar size danışırlar, fikirlerinizi alırlar. Sizin güvenilirliğiniz sayesinde alacakları kararlarda size danışırlar. Yani iyi bir emlakçı olmak demek toplumun gözünde prestij demektir. Ve bizim işimizde prestij ve güven maddiyattan, paradan çok daha önemli. Yani doğru emlakçı olmak uzun yıllar sürecek bir itibar bırakır diyebilirim. Evet, bugün mesleğimizin güzelliklerinden ve avantajlarından bahsettik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Abone olmayı lütfen unutmayın. Yorum da yapabilirsiniz. Unutmayın, emlak sektörü her gün yeni bir fırsat doğurur. Herkese başarılar diliyorum.